Evet, şu an her taraf şu an kapalı. Yani bu yol full böyle kar tutmuş.
Merhaba.
Merhaba. Şu an kar iyice etkisini arttırmış bulunmakta. Yerler şu anda beyaz tutmuş. Ve ben şu an ana arterleri size göstereceğim. İnanılmaz bir kar yağışı var. Acayip soğuk. Ve şu anda yani dünü karşılaştırırsak aslında dün bu kadar çok yağmasına rağmen yerler yani bu kadar tutmamıştı. Şu an eksilerin de altındayız, bayağı bir altındayız. Bu yüzden dolayı gerçekten şu an çok soğuk. Hatta o soğukluğu sırf eksilerde olduğumuz için yaşıyoruz. Yani bu kar tutması aslında bir nevi eksi olduğu için eldiven almayı unuttum. Yani o an aceleyle eldiven almayı unuttum ama bu manzarayı da size göstermeseydik olmazdık herhalde. Şöyle kaldırıma çıkayım ve şu an <laughs> gerçekten çok kötü bir kar yağışı var. Ellerim şu an üşüdü. Şu an ellerimi hissetmiyorum. Şu anda kar baya baya yağ. Yani şu anda bakın kamerada hani o kadar belli olmuyordu ama şu an gerçekten kamerada belli oluyor. Yani sabah kadar böyle yağarsa kesin ve kesin bir metreyi bulur, belki bir metreyi de geçer. Şu anda yerler tuttu. Hatta yeri tutmayı geçin, buz tuttu. Şu anda kameranın gördüğünden daha çok gördüğümüz için daha çok belli oluyor aslında göz olarak gördüğünüz zaman. Hava çok soğuk. Şu an ikide bir ellerimi ısıtıyorum. İki elimi cebime koyuyorum. Hatta şöyle bir şey yapmam lazım. Tişörtümden az bir şey sıyırıp elde tutmak lazım. Ne yapalım, video çekiyoruz.
Şu anda kar biraz etkisini azalttı. Ama yine de şu anda çok iyi yağıyor. Şu an şu karşı taraf full kar olmuş. Yani birazdan arabaların patinaj çekeceği, hatta zor anlar yaşayacağı ana geleceğiz. Şu anda arabalar yokuşa çıkabiliyor mu? Evet, yokuşa çıkabiliyor ama yaklaşık 20 dakika böyle yağarsa yerlerin buz tutacağı, hatta yerlerin kar olacağı için arabaların yokuşa çıkması imkansız olacak. Kar lastiği olsa bile yani bu yokuşta çıkacaklarını sanmıyorum. Çıkabileceğini de sanmıyorum. Çünkü kar etkisini iyice arttırdı. Hatta sizinle gelin şöyle bir bakalım. Kar büyük o yağmaya başladı. Şu an evet bir kurye arkadaş. Şu an onu size göstereceğim. Hakikaten gidiyor yani, bana mısın demiyor. Bak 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 bak. Düşüyordu az kalsın. Çok acayip gaz veriyor.